Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Erangel'dayız. Hayal modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ha direkt H K M verdi vallahi. Güzel oldu. Şöyle bir, bir finishleyeyim. Adam direkt öldü. Şu tepe var. Oğlum her yer var lan. Şura baygın. Arkadaşı var altta.
Beyler biraz bir, bir tık bir tık sakin oynayalım.
Ömer abi bizim de altımızda adam var ama.
Bir tık sakin oynayalım.
Çekemedik mi lan? O kadar yedi ya. Şu altta da adam var. Ha iki x M dörde takayım bir.
Şimdi nereye oynayacağız onu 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 karar verelim.
Şu anda hiçbir yere oynayamayız. Benim baygını çektiler mi ya?
Ömer abi durun hemen yerine.
Abi burada da var ya, e, bayıyorsun başkası çekiyor. Öyle bir sıkıntı var ya. Bak adamlar şimdi hangara geçti. Tepeden her yerden atacaklar.
Beyler bana bana bakın, bana bakın, bir bana bakın. Bak bana. İki nak var burada. Üç nak.
Ya Ömer abi şunu çeksen.
Abi bu M dört. Aha şi baydım lan adamı.
Bir kişi de ben baydım.
Gördüm. Adamını tutuyor. Canı bir. Oynadım ben. Oynadım. Altta var.
Oyna oyna.
Oynayın abi. Bak diğer tarafa geçti. Tamam. Molotof var, gitme hemen. Canı bir. Bak ya.
Var, üç var, üç var. Direkt çekmeye çalışıyor ya. Abi bana koşabilecek mi? Benim canım bir. Bir numara.
Koştum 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 koştum.
Geliyorum geliyorum.
Eyvallah.
Mermim yok.
Ya da sen tut, ben can basıyorum.
Mermim yok kardeş. Aa, tutmuyor tutmuyor. Bir saniye bir saniye bir saniye tuttu.
Abi hızlı tutun ya. Ah, verdiği tutamağa bak ya. Allah Allah.
on yedi mermi on altı olan Ömer gitti ya. Beni beni beni, beni koruyabiliyor mu?
Çok saçma bir bomba oldu.
Beni koruyup koruyabiliyor mu?
Lan şeyi konuşlandıramadım. Molotof attı biri.
Tamam düşürdüm ben.
Tamam.
İki nak.
Tamam.
Gel bana gel bana gel bana.
Üstümüzde üstümüzde üstümüzde.
Paraşüt paraşütlü adam geldi. Evet.
Aldım aldım aldım.
Nice oğlum.
Çok güzel be.
Çok iyisiniz.
Çok fazla duvar yaptı arkadaş. Sonu oldu.
Vurdum da ona bayağı bir ama.
Daha yeni kas buldum. Şimdi sırada tepe kaldı.
altı x attım Ömer, dört x attım.
Burada M dört var. M dört oynayan varsa.
Abi şuraları etkinleştirsek de alsak.
Kanka M dördü işaretler misin?
altı şeyde altı Ömer o, şu var ya şurada. Şu yukarıya bir baksanıza, yukarı ne durumda ya? Yukarı
Abi şu Thompson yerine M dört alacağım
Arkadan arkadan. Ha gördüm yukarıyı.
Ben bir şurayı
ya.
Kalk kalk kalk.
etkinleştireyim de drop
Şurada.
Bir dakika ses var, ses var bir dakika.
açılsın ya.
Adam önümde sessiz. Bot.
Ömer şu yukarı gösteriyor, çekiyor, bir şeyler yapıyor.
Ahmet abi sandığa gidebilirsin.
Efendim.
Aktifleştirdim burayı.
Tamam.
Ananı sikeyim. Pardon.
Bak tepede pusuyor.
H S, H S yedi, H S yedi oynuyorum.
Bekle canım o Ömer, supportu var geride. Sağ sağ supportu var.
Aynen support'u var geride, dur. Dur ya da ben de seninle geleyim diyeceğim de.
Bakın bana.
Canın yok senin.
Tamam çektiysen tamam.
Sağdaki, sağda supportu var, ne yaptı o?
Sağ.
Ona ne oldu?
Aynen.
Tamam onu da baydıysa uçak sahibi bitir bitir bitir.
Sağa da aldım. Sağa da var.
Uçak sahibi bitir onu.
Bana bırak onu.
Arkadan sıkan var.
Tamam bu da bitti. Aldım. Abi yelek melek hiçbir şey kalmadı bende. Tamam bitti. Kilim geldi de. Son bir kaldı.
Gel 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 buraya yanıma gel.
Ben çektim. Ben çektim kilini.
Abi D B S varmış bunda da ya.
Loot atmam lazım ya.
Yemek istiyorsan yanıma gel.
Hiçbir şeyim yok.
Arkadakini ne yaptınız?
üç x verdi hele şükür.
Onu da...
Hacı drop'u açtım da drop'tan da sadece M K çıktı.
O arkadaki arkadakini de vurdum kanka.
Kas mı çıktı? Emin misin?
Önümde.
Nereden mi atıyor sana? Gördüm.
Ömer geldim.
Abi hiç.
Kafası ince gözüküyor. H S yedi benden.
Sadece.
Tamam baygın o. Oynuyorum. üç numara oyna oyna. Tam şu ağaç.
O da o da baygın, o da baygın.
Oynuyoruz oraya.
Benim kill geldi.
Ne ne ne? Ben çektim kilini zaten benim de.
Tamam çektik biz onu.
Tamam.
Gel gel gel.
Ar arkasına biri daha baygın Ömer. Ömer.
Abi şuraya düştün değil mi? İnce vurdum adama.
Bir saniye.
Arkadaşı yok mu bunun? Kurma kurma uzak ya, atmıyor atmıyor uzağa.
Artı bir inince silah sesi
Şimdi bir sprey. Aha arkadaşı iniyor.
Arkadaki
Tamam helalsin.
Dayı yağmurdan kaçarken doluya yakalandı. Nereye gidiyorsun?
bitti
Ne kadar komik.
mi?
Önümüzdeki var.
Ömer.
Şura var ya. Beni spreyledi şimdi. Lan baygın.
Çok iyisin oğlum.
Nerede?
Baydım ben onu.
Adam nerede?
Çatısında çatısında.
Altta öbürü de alt.
M G'si mi vardı bunun ya? M G'si vardı sanki bunun.
Çatıya.
U M P'si var. Ömer köşeye attır. Öyle de böyle böyle çatılar atlarken var ya, köşeyi tutur.
Biliyorum biliyorum gördüm.
Hmm.
Çık geri çık.
Abi küfür yok.
Çok iyisin oğlum. Çok iyisin.
Geri çık geri çık geri çık.
Çıktım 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 çıktım.
Kaldırsanıza kaldırsanıza. Ka
Tut tut. Duvar kuracağım, tut.
Birini baydım, birinin canı hiç yok.
Lan. Duvar kurmuyor, duvar kurmuyor.
Tutuyorum ben abi, tutuyorum. Abi orada duvar
Ahmet e,
Biraz daha geliyorum.
kurmaz büyük ihtimalle ya çatıya.
Ah- Ahmet abi benimle oynasana Ahmet abi.
Gördüm gördüm.
Gel alalım hepsini alalım.
H S body yedi. Oynayabilirsin.
Birini
Support'um burada. Canı az.
Ben aşağı
e, üç
Arkadaşı var.
abi.
Yapma be. İn aşağıya in, aşağıya in.
Var.
Sana gelemem galiba. Tamam, in aşağıya.
Attım kendim aşağıya, beni alsanıza.
Sis attım.
Tamam. Aldım. Fırlatma aracı var mı sende? Fırlatma aracı.
Aa, son, sonuncuyu kullandım ya.
Yapma. İkisi de baygın mı?
baydım, oynayın abi.
Ömer'i Ömer, Ömer, Ömer'i destekleyin.
Adam burada.
Ömer'i destekleyin.
Abi kanca olsa çok hızlı oynarız da.
Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Ağacın arkasında mı? Orası sürükleyemedi.
Durun abi, biz geliyoruz. Hemen şey yapmayın.
Lan nereden vurdu beni?
Gördüm.
Aa burada burada yerde yatıyor önümde.
Tamam burada lan.
Bir sola açılıyor.
Bittiler mi?
Bitti mi hepsi?
Lan aşağı. <laughs> Bitti bitti ya.
Tamam, bitti.
Reis şov yaptı.
Son yirmi dört kişi, evet arkadaşlar. Bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayalım.
Reis sen videodasın, A W M'yi A W M'yi al istersen ya. Kullan
Ha, ha al
A
ya da sen biliyorsun.
al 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 sen.
Dur. A W M ve Groza'yı alırım. Tamam. Ama dürbün yok A W M'ye.
Oğlum. Al benim Groza'mı, benim benim Groza kim emcükledi?
Abi Groza'yı ben aldım.
Bilmiyorum.
Groza benim kırmızı çizgim.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Allah.
Kullan sen reis.
Hadi kullan bakalım abi be. Biz de ben çift M dört yapayım.
Lan Hüseyin. Seni Hüseyin seni kaldırayım derken ama bir baktım üç kişi birden konuşuyor.
Bende kanca yok ya. Kanca yok bende. Ben çok iyi rushlarım da kanca yok bende. Aha buggy geliyor. Canaz onun. Canaz sür sür.
Git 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 git.
Sür, canazdı. Kaçmasın abi, kaçmasın. Nereye gitti bu?
Oğlum nereye gitti bu?
İleri gitti bak, kaçıyor.
Sen mi lan onu?
Sağda sağda tepeye çıkıyor. Sağda.
Kaçıyor.
Aynen tam sağ sağ kır kanka. Sağ kır, sağ biraz daha sağ. Heh tamam böyle devam.
Burada durması lazım onun. Bunun da A W M'si var galiba.
Ulan çikolata.
Çikolata.
Adam kaçarken öldü. Aha, arkadaşı var. Hadi be Esra.
Nereye gidiyorum be Esra?
Tam A W M deniyordum ha.
Durma durma durma, gidek direkt.
Sesleneydin abi. Sesleneydin ama biraz şey yapardım.
Ben alsanız abi bu aracın benzini bitti ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel. Aa bak adam var.
Çık çık çık, oyna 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 kanka.
Aa bak.
Oyna.
Dur bek.
Buradadır istiyorsan.
Aynen.
Öyle öyle sen.
Burada dur.
Aldım.
Evden mi attı bu?
Nereden attı o?
Evde.
Ha, önümüze yatıyor. Aldım. Pusucuyu. Arkadaşı var. Arkadaşı nereden atıyor lan?
Nerede?
Arkadaş da pusuyor. Tamam. Pusuculara son. Pusuculara son. Şu askeri sargı bezini bir kullanayım.
Eyvallah kardeşim.
Ulan bu da işe yarıyor ha, askeri sargı bezi.
Değil mi dayı?
Arkadaşlar kullanmanızı tavsiye ederim. Güzel bir özellik. Şunu da atayım. Aa, bunda yine altı x buldum. Dur Groza'ya takayım da belki bir şeyler yaparız. Tamam, şimdilik yeter.
Hadi gidelim abi gidelim.
Bunda da yakın bombası var.
Gidelim gidelim. Kancam yok benim.
A W M
Araç arkada bak. Araç arkada.
Gel abi gel sana
Marked a
Tamam,
kanca atayım.
location.
geliyorum.
Ahmet abi gel. Gel sana kanca atayım.
Aha, at kancayı at.
Al abi kanca.
Eyvallah.
Attım.
Bas şimdi.
A W M bir de D P atıyorlar.
Aldın mı?
Oy çok kalabalık, çok kalabalık.
Ömer nerede Ömer?
Koşun buraya, koşun koşun.
Gel gel.
Geliyoruz.
Ömer nerede?
Kanka önümüzdeki evlerde.
Ev mi?
Hangisi ama?
Marked a location.
Senin önün ha. Burada mı?
Aha gördüm gördüm.
Onun sağ, onun sağ, o
Watch out!
Hop ava, arabada giderken A W M bas orayı bas.
İyi.
yedi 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 benden. Bas o tepeyi. Baydım. Son adam da şurada bir yerde.
Çok iyisin.
Bittiler mi? Biri daha var. Yatıyor yerde. Oğlum on iki kill. Adam neye uğradığını şaşırdı ha.
smoke'lara bak, smoke'lara bak, smoke'lara bak.
Marked a location.
Tamam bakacağım. Oo, oo, oo.
İyi oynamış.
Beyler spreyleyin onları. Spreyleyin, spreyleyin. Lan.
Lan sağ var.
Beni de baydı abi. Sağ taraf baydı ya.
Ananı avradım.
Kancayla gelmeniz lazım. Beyler iki baygınız.
Bize yetişmem lazım.
Kancayla gelin.
Biri arkadan koşsun.
Aynen. Benim yelek de kalmadı ya. Çekin gelin abi onu.
Ahmet abi var ya. Abi
Abi ben iyi vurdum da. Çabuk sprey yemeden çabuk.
Ulan
Sana bir
ben hiç görmedim
Ömer.
şey söyleyeyim mi?
ki adam nerede pusmuş da bilmiyorum.
Ömer. Ne çaldın oğlum onu ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Onu çalmadım bu arada. Çok vurdum biliyor musun?
Thank you.
Cidden.
Ben
Aa, yalnız iyi vurdunuz, adam az daha bizi vuruyordu.
Ben de sen ona var ya ne refleks atmışız var ya.
hmm, güzel döndük ikimiz de de.
Aa, adam mı geliyor? Yok tamam. Dur şuraya bir smoke atalım. Lootlar lazım bunları. Smoke'layın abi.
Şurada.
Bunun loot'u nerede ya?
Eve adam geldi sıkıyor.
Biliyorum biliyorum.
Oo, bunun sekiz x'i de varmış. A W M'ye sekiz x yakışır.
Abi
Tamam, aa. Tamam alan dışılar, alan dışılar.
aldım abi.
Bekleyelim gelsinler.
Hı. Gelecekler ya.
Ben şunu bir içeyim.
Sağ taraf bende kanka.
Bunda sağlam yelek de yok ya.
Diğer taraf sen.
Godzilla bombası var. Bunları alalım bak.
Atladı atladı şuraya, şur şunun arkasına.
Marked a location.
Nerede?
Hı hı.
Info verdim bak, atlıyor.
Bakacağım birazdan.
Şu Da.
Marked a location.
Gelmedi mi o? Hala gelmedi mi o? Tamam bitti bitti. Ulan yeleğimde bir var ya.
Ya ya bunu kim çaldı ya?
Ben çaldım, kusura bakma da. Bana yelek lazım acil.
Çaldı artık.
Abi şu tavayı at gözünü seveyim ya.
Yelek yok bana reis.
I need a scope.
Şuna bakayım bunda var mıdır? Aa iki buldum, tamam iki yeter.
Abi direkt alana mı gitsek abi?
İki yelek yeter. Alana girelim. Alana girelim. Adam arayalım ya da. Yalnız benim A W M'de fena mermiler var.
Az, az kişi de değil. Altı kişi.
İşte diyorum ya adam arayalım diye.
Hadi ne yapacağız?
Drop'u almışlar. Şey drop'u almışlar bak buradaki.
O eski drop ya.
Kamuflajlı olabilir. Dikkatli olun abi.
Burada burada
Aha.
Küfür yok, küfür yok.
görmüyorum.
Geliyoruz.
Görmüyorum.
Help! Watch out!
Şurada şurada şurada.
Abi bir canı var. Aa baydım.
Abi hadi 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 oyna.
Baydım.
Ömer geldim ben sana geldim.
Oyna.
Ben geldim. Ben geldim sana.
Nerede adam?
Ee, kanka şuraya şu ağaca bir
Nerede Ömer? İşaret.
Marked a location.
bomba atsana. Şu ağaca bir bomba atsana beni tutmayı. Aa solda lan solda.
Gördüm gördüm. O da kancayla geliyor. Kaçtı ya. Kaçtı herif son anda. Ben ona neyle açı alabilirim?
Solunla. Seviyeye bak, seviyeye bak. Hayır oraya değil, solunla.
Solda da var.
Dur bakalım. Ben ona açı alacağım. Aha yatıyor yatıyor. Hepsi yatıyor orada.
Bak gördün.
Canlar bir. Hop. Oğlum pusuculara son diyorum lan ben. Hadi yatın aşağıya lan. Oğlum bir de uçak sahibi olacaksınız lan. Oğlum yok böyle pusu var ya.
Birini baydım.
Yemin ediyorum ben fena çaldım abi.
<laughs> Bir kişi bana
Ben fena çaldım leşleri. Son iki kişi bu arada.
Fark ettim de.
Abi şu McLaren'ın olduğu yer var ya. Orada da bir kişi var daha.
Oğlum fena pusmuşlar lan adamlar. Geliyorum. Nerede? İnfosu var mı?
İşaret attım. Şurada.
Gördüm tamam. Kancayla geçeceğim oraya.
Kaçtı. Evin arkasına kaçtı.
Bir dakika, kayada adam mı var?
Hangi ev?
Gördüm. Kayada yatan sen misin? Tamam, evdeki tek kaldı. Evet arkadaşlar on altı kill.
Aşağı.
Elinize sağlık.
Efsane bir maç.
Bu be.
Ulan pusuculara son. Vallahi pusuculara son ya.
Victory belongs to us.
Elinize sağlık beyler. Ulan Livik'ten çıktım, Erangel'a döndüm.
Kaç kill aldık ya?
Sana bir şey diyeyim mi? Abartmayayım da. Abartmayayım da bir kırk kill vardır.
Vardır vardır bakalım bir. Evet arkadaşlar artı otuz üç As Ligi'nde pusuculara son. Pusuculara son. <laughs> Ulan üç tane pusucuyu aynı anda nasıl vurdum ha? İyi ki orada iyi pik attım ha.
Oha lan. yirmi dokuz kırk bir kill.
İyi pik atmasam ölmüştüm.
Evet arkadaşlar, madalyalarımıza bakalım. Üçlü öldürüş otoriter bizde. Abi dörtlü öldürüş niye vermedin? O kadar bir vs dört attık yani. Ulan bir vs üç müydü? Evet arkadaşlar, on altı leş iki bin altı yüz on altı hasar. Şimdi on artı yirmi altı otuz altı otuz dokuz.
Bir saniye.
Evet arkadaşlar, kırk bir kille efsane bir maç tamamlamış olduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Zorlu bir maç oldu. Efsane vuruşlar yaptık. Pusuculara bayağı iyi bir ders verdik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.